Merhaba, ben Özlem Tüysüz. Burası Mentor Etkisi. Bugün çok konuşulan ama çoğu zaman yeterince derinleşilmeyen bir konuyu ele alıyoruz. Yeni teknolojiler, değişen trendler ve girişimcinin buradaki yeri. Çünkü teknoloji hızlanıyor, pazarlar dönüşüyor, müşteri davranışları saniyeler içinde değişiyor. Ve bütün bu değişimin tam ortasında girişimciye tek bir şey soruluyor. Geleceği nasıl okuyorsun? Yapay zeka, kendi kendine işleyen sistemler, veriyi anlamamızı kolaylaştıran araçlar, küçük ama etkili yazılım çözümleri, kod yazmadan kullanılabilen platformlar ve tamamen dijitalleşen müşteri yolculukları. Bunlar sadece araç değil, girişimcinin çalışma şeklini yeniden tanımlayan bir zihniyet dönüşümü. Eskiden teknoloji kullanmak bir avantajdı. Bugün teknolojiyi anlamak mecburi. Yarın teknolojiyle birlikte düşünmek liderliğin temel şartı olacak. Bu yüzden bugün konuştuğumuz şey sadece teknoloji değil, senin teknolojiyi nasıl konumlandırdığın. Trend deyince çoğu girişimci bunu geçici bir hareket gibi okuyor. Oysa trendler pazarın nereye evrildiğini gösteren işaretlerdir. Bugünün trendleri deneyim odaklı ürün tasarımı, kişiselleştirilmiş hizmetler, hızlı karar döngüleri, esnek çalışma modelleri, mikro abonelik ekonomisi, sürdürülebilirlik odaklı iş modelleri, yapay zeka destekli müşteri deneyimi. Bunlar geçici değil, yeni normal. Girişimcinin sorusu şu olmalı. Ben bu trendleri izleyen mi olacağım yoksa yön veren mi? Yapay zeka ne rakiptir ne de tehdit. Doğru kullanıldığında girişimcinin karar kalitesini ve hızını arttıran stratejik bir iş ortağıdır. Çünkü hız kazandırır, maliyet düşürür, karar kalitesini arttırır, analizi derinleştirir, üretimi ölçekler. Bir girişimcinin yapay zekayı kullanmayı öğrenmesi, Excel kullanmayı öğrenmek kadar doğal bir gereklilik haline geliyor. Soru şu: yapay zeka benim işimi nasıl kolaylaştırabilir? Hangi süreçlerde yapay zeka bana hız kazandırır? Bu sorular 2026'nın girişimcilerini ayıran sorular olacak. Peki tüm bu teknolojik dönüşüm içinde girişimci ne yapmalı? İlk adım her şeyi bilmeye çalışmak değil. Kendi modeline en uygun parçayı seçmek. İş modeline uygun teknolojiyi tanımak, müşteri yolculuğunu ayarlamak, operasyonu basitleştirmek, veriye dayalı karar alma kasını güçlendirmek, denemekten korkmamak. Yeni teknolojiler dev bir dünya ama girişimci o dünyadan kendi yolunu oluşturanları seçtiğinde güçlenir.
Küçük bir gözlem. En hızlı büyüyen girişimciler şunu yapıyor. Trendleri takip etmiyor, okuyor. Teknolojiye direnmek yerine kullanıyor. Mükemmel çözüm aramak yerine denemeye başlıyor. Büyük dönüşümleri küçük adımlarla entegre ediyor. Öğrenmeyi bir kültür haline getiriyor. Gelecek böyle yazılıyor. Bu bölümden sonra kendine şu üç soruyu sor. 1. Yeni teknolojilerden hangisi benim işimi kolaylaştırabilir? 2. 2026'da hangi trend benim sektörümü en çok etkileyecek? 3. Bugünden hangi küçük denemeye başlayabilirim? Bu sorular geleceği okumanın ilk adımıdır. Bugün konuştuğumuz hiçbir şey geleceğin tahmini değil. Hepsi bugünün verisi. Girişimci için mesele geleceği beklemek değil. Geleceği anlamak, okumak ve onunla birlikte şekillenmek. Ben Özlem Tüysüz, burası Mentor Etkisi. Eğer bu bölüm seni geleceğe dair bir adım netleştirmeye yönlendirdiyse iyi ki geldin, iyi ki dinledin. Bir sonraki bölümde yeniden birlikte düşünmek dileğiyle. Görüşmek üzere.